Cumhur Bey merhabalar öncelikle.
Merhabalar, hoş geldiniz.
İlk sorum iş yaşamınızla ilgili. Bize birazcık da olsa geçmiş iş yaşamınızdan ve şimdiki durumunuzdan bahsedebilir misiniz?
1998 yılında başladım bu sektöre. Aslında biraz daha elektronik kökenliyim.
Hı hı.
Sonrasında son dönemi sayarsak Maersk Denizcilik firmasında çalıştım. Maersk Denizcilik firması dünyanın en büyük denizcilik firmalarından bir tanesi. Onun network ve IT departmanındaydım.
Hı hı.
Akabinde İstanbul'da yine Bülent Hoca ile birlikte çalıştım. Ve arada bir Netex maceram var. Türkiye'nin en büyük distribütörlerinden bir tanesi Index gruba bağlı Netex firmasında teknik grup müdürlüğü yaptım. Yaklaşık 3 yıldır da Bülent Hoca ile tekrar çalışmaya başladık ve çok güzel de gidiyor.
İkinci sorum eğitimlerle ilgili, sunduğunuz eğitimlerle ilgili. BT Eğitim olarak katılımcılara hangi eğitimleri sunuyorsunuz?
BT Eğitim Cisco'da bulunan tüm eğitimlerle ilgili yetkin.
Hı hı.
Bu eğitim bölümü 3'e ayrılıyor şu an için. Borderless, Collaboration ve Data Center diye geçen.
Hı hı.
Bizim toplam 18 tane eğitmenimiz var kadrolu. Bu arkadaşlar kendi branşlarında uzmanlar. Örneğin Borderless içerisinde şu an security, güvenlik tarafı, wireless kablosuz ağlar ve routing switching tarafı var.
Hı hı.
Collaboration tarafında IP telefon sistemleri, video sistemleri, telekonferans sistemleri bulunuyor. Data Center tarafında yine data center switchleri dediğimiz Nexus switchler, Cisco'nun çıkardığı sunucular B ve C serisi dediğimiz Blade ve Rack tipi sunucular ve diğer altyapı data center ürünleri bulunmakta.
Hı hı.
Bunlarla ilgili BT Eğitim uygun eğitmenlerle, uzman eğitmenlerle eğitim veriyor. Ayrıca BT Eğitim F5 firmasının Türkiye'deki yetkili eğitim merkezi, tek yetkili eğitim merkezi ve Linux SUSE firmasının yetkili eğitim merkezi.
Hı hı.
Bu bizi Cisco ile birlikte F5 ve Linux'un da olması bir adım daha ileri atıyor. ACI dediğimiz teknoloji aslında Application Centric Infrastructure denilen teknolojiyle bu 3 ve bununla birlikte Microsoft gibi, Citrix gibi diğer network elementlerinin bir arada konuşmasını sağlayan teknolojiyi de barındırıyor.
Hı hı.
Bizim laboratuvarlarımızda da ileri seviye eğitim alan arkadaşlar bir data center eğitimi alırken bir Cisco Nexus'ta 9K serisiyle ACI teknolojisiyle nasıl F5 ürünlerinin konfigüre edileceğini, kontrol edileceğini öğreniyor olacaklar.
Aynı zamanda bizim için eğitim tarafındaki önemli şey sürekli yenilenen yatırımlar.
Hı hı.
Çünkü Cisco'da her ürünün yaşam süresi 5 ila 7 yıl arasında. Biz yeni bir ürün çıktığında hemen bunu satın alıp kendi laboratuvarımıza katıyoruz ki eğitime gelecek arkadaşlar yeni model cihazlarla ve yeni sistemlerle eğitimlerini alsınlar.
Peki hemen eğitimden bahsettik, sunduğunuz eğitimlerden bahsettik. Benim hep sürekli aklıma takılan bir soru var. Bu eğitimleri sunuyorsunuz. Tabii ki en sonunda kullanıcılar bir sertifika ediniyorlar, bir sınava giriyorlar.
Evet.
Bu sertifika ne anlam ifade ediyor? Yani sertifika olmalı mı? Olmasa ne olur?
Aslında yani soru güzel. Sebebi de şu. Şimdi sertifika dediğim şey bir ehliyet gibi. Özellikle İstanbul trafiğinde yaşadığımız için biliyoruz.
Hı hı.
Dışarı çıktığınızda herkesin ehliyeti var. Ortalamada hani kaçakların dışında ehliyeti var. Yani ehliyeti olan herkes çok iyi araba kullanabiliyor demek değil.
Hı hı.
Ehliyetsiz adam da kötü araba kullanıyor demek değil. Ama ehliyetinizin olması sizi bir trafik polisi çevirdiğinde en fazla kötü araba kullanmaktan ceza keser. Ama ehliyetsiz olduğunuz durumda ehliyetsiz araç kullanmaktan kesip aracınızı bağlar. Peki bunun insan kaynakları tarafına bakacak olursak siz bir iş başvurusunda bulundunuz. Zaten o iş başvurusunu sorgulayan insan kaynakları yöneticisi bir Kariyer.net'ten ya da işte SecondCV'den sorgularken CCNA sertifikası olan diye sorguladığınızda sizin belki 5 yıllık, belki o CCNA sertifikası olan insanların çoğundan da fazla tecrübeniz olmasına karşın o sorgulama sırasında elenmiş oluyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Yani sertifika iş yapmıyor ama sertifika sizin iş başvurusunda veya iş içerisinde yükselme sıranızda daha kaldıraç etkisi yaratıyor. Sizi biraz daha öne çıkartıyor. Onun için yani sertifikayı almak bilginizi tescil ettirmek anlamına geliyor. Yani bazı arkadaşlarımız şey diyebiliyor, bu video izleyenler ya hocam işte teskingler var, onu ezberliyor giriyor. Yani ona bakarsan tek kollu adam da ehliyet alabiliyor. Yani bunu savunmak değil.
Tabii.
Önemli olan siz kendinize güvenin. İsterseniz tesking'e bakın, isterseniz çıkmış soruya bakın ama hayatın tesking'i yoktur. Yani siz bir iş yerine girdiğinizde orada bir sistem, bir network cihazı arızalandığında ya da bir problem çıktığında sizin için en önemli şey sizin troubleshooting dediğimiz, yani sorunu çözebilme kapasitenizdir, kabiliyetinizdir. Bu da ne teskingle kazanılır, ne de kopya çekerek kazanılır, ne de ezberleyerek kazanılır. Tamamen tecrübeyle olur. Bu tecrübeyi de edinmek için doğru bir eğitim almak gerekir. Yani insan 7'sinde nedir, 70'inde o olur mantığıyla bakarsak, eğer siz doğru bir yerde eğitim almaya başlarsanız, gerçek cihazlarla, günlük hayat tecrübesi olan eğitmenlerle eğitim almaya başlarsanız, kendinizi de o şekilde yetiştirmeye devam edersiniz. Onun için yani sertifika sınavlarına muhakkak girmelerini öneririm. Maddi olarak biraz külfetli olabilir ama bunu iş değiştirdiklerinde ya da yeni bir işe girdiklerinde veya bir promosyon aldıklarında zaten onu sınavın parasını çoktan çıkartıyor olacaklar.
Hı hı.
Peki uzun yıllardır Cisco partneri olan bir firmasınız ve bu konuda deneyimli eğitmenlere sahipsiniz. Sizi bu konuda rakiplerinizden ayıran özellikler neler?
Bizim sektörde yaptığımız önemli şey her zaman etik, insani değerlere bağlı iş yapmak.
Hı hı.
Ve buradan eğitim alan kişiler için de olabildiğince imkanlarımız el verdiği sürece gerçek cihazlar üzerinde işlem yapmalarını sağlamak.
Hı hı.
Ve o eğitimi veren arkadaşların da günlük hayat tecrübeli olup sektör tecrübesi olması ve bunları kurmuş, yönetmiş, işletmiş kişiler olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Böylelikle de rakiplerimizden değil mi ama kendimizden farkımız her yıl geçtikçe bunu bir adım öteye taşımaya çalışıyoruz. Çünkü rekabetten ziyade biz kendimiz de bir rekabet içerisindeyiz. Her yıl acaba daha farklı ne yapabiliriz? Örneğin bu yıl biz Cisco'nun ilk ACI ATP'si olduk.
Hı hı.
Türkiye'deki ilkiz. Şu an içinde hala tekiz. Bizden sonra olacaklardır. Muhakkak her zaman bir ilk, bir ikinci, bir üçüncü olur. Ama önemli olan bizim için bu aldığımız bayrağı yeni projelerle dalgalandırmak, birçok projenin içinde olmak ve aynı zamanda yurt dışından gelen kaynağı, yani biz burada bir şey üretirken bakıyoruz bazı firmalar yurt dışından da personel getiriyor, yurt dışından mühendisler geliyor. Ama Türkiye'de birçok iyi, kaliteli mühendis arkadaşlar var. Bu tür işlemleri yapabilecek kapasiteli arkadaşlar var. Bunların sektörde daha fazla yer almaları, onların gelirlerinin daha fazla artması için uğraşıyoruz.
Peki genel açıdan baktığınızda BT eğitimin Türkiye'nin gelişmesinde oynadığı rolün oldukça önemli olduğunu söyleyebiliriz. Rakamlar da teknoloji konusunda yetkin ve bilgili eleman açığı olduğunu gösteriyor Türkiye'de. Bu konuda BT eğitim olarak ne düşünüyorsunuz ve neler yapacaksınız önümüzdeki günlerde?
Şimdi bu eleman açığı gittikçe de artıyor.
Hı hı.
Biraz önce aslında söylediğim şey onu ifade ediyor. İki tür Türkiye'ye gelen personel var. Birincisi Avrupa'dan gelen arkadaşlar var. Bu arkadaşlar hem skalaları, yani Türkiye'de çalışma skalaları daha yüksek olan arkadaşlar, hem de daha üst seviye iş yapan arkadaşlar ki bizim aslında hedefimiz Türkiye'deki yetişmiş insan gücünün oraya doğru çıkmasını sağlamak ve dışa bağımlılığı azaltmak.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü biz örneğin burada bir proje yapıyoruz. O insanların otel uçak parasını neredeyse biz o projeyi yapıyoruz. Yani onların günlük ücretlerini hesabıyla katmıyoruz. Ama biz eğer burada rüştümüzü, burada Türkiye'deki gençler rüştlerini kadınıyla erkeğiyle ispat edebilirlerse bu bizim açımızdan daha iyi olmuş olacak ve sektör daha fazla kazanacak.
Evet.
İkincisi ise Daha düşük ücretli olan iş gücünün Türkiye'ye gelmesi var. Bu Çin ve Hindistan tarafı.
Hı hı.
Bu da aslında yine alt skalada çalışan, yani yaklaşık 2000, 3000, 2000, 4000 bandında çalışan arkadaşlar için de bir ciddi tehdit, bir risk. Onun için de bu arkadaşlar sürekli kendilerini ilerletmeye çalışırlarsa hem kendi hayatları için daha iyi olacaktır, hem de gelecekte daha üst pozisyonlara geçmesi için daha yardımcı olacaktır.
Sektörümüze baktığımızda erkek ağırlıklı bir sektör olduğunu görüyoruz çalışanların.
Evet.
Kadınların bu konudaki rolü neler? Daha önceden ben sizinle ilgili bir şeyler duymuştum ama izleyenlerimize aktarırsanız sevinirim.
Hı. Şimdi evet, dediğiniz gibi biz de sınıf yoğunluğuna baktığımızda, öğrenci yoğunluğuna baktığımızda daha çok erkek ağırlıklı bir noktadayız. Ama biz bunu kırmak ve kadınların teknolojideki payını arttırmak için kendi tarafımıza düşen çabayı sarf edip Türkiye'nin ilk kadın eğitmeni, ilk CCSA'yı Zeynep Hanım'ı çıkardık.
Hı hı.
Zeynep Hanım da yine bu sektörün içinden gelen, daha önce daha fazla masa arkasında çalışmış bir arkadaştı. Biz onu masanın önüne, hatta tahtaya çıkartmak istedik. İlk başta biraz konuşurken bile zorlandık. Yani bu konuyu kabullenme sırasında, ama aylar ve yıllar sonra o da bununla kendinin teknik olarak da hazır olduğunu fark etti ve yurt dışından gelen bir eğitmenle yapılan sınav sonucunda Türkiye'nin ilk kadın eğitmeni oldu. Ve biz bunu her bulunduğumuz mecrada söylüyoruz ki diğer arkadaşlar da, yani teknik tarafta, eğitim tarafında ki baktığımızda aslında normal okullara baktığımızda kadın öğretmen daha fazladır, eğitmen daha fazladır.
Hı hı.
Bunu teknoloji tarafında da biraz daha yaratabilirsek bizim açımızdan ve sektörün açısından daha regülatif bir, homojen bir taraf olacağını düşünüyorum. Ayrıca bize gelen öğrencilere de baktığımda eskiden insanlar mezun olduktan sonra geliyorlardı bir iş bulmak için, ama iş ve işsizlikten ötürü artık insanlar mezun olmadan önce genç arkadaşların kursa geldiğini görüyorum. Bu da aslında geleceğe daha hızlı yatırım yapmalarını sağlıyor.
Hı hı.
Eskiden insanlar CCA dediğimiz sertifikasyona 35 yaşlarında ulaşırken artık 20-25 yaşlarında insanların CCA sertifikasını alabildiğini, o tecrübeye ulaşabildiğini görüyoruz. Bu da bizim dışa bağımlılığımızı çok ciddi bir şekilde azaltacak, kaliteli iş gücünü oluşturacak bir noktaya geldiğimizi gösteriyor aslında.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.